Akşam kaçıyor çocuk çocuk kaçıyor. Olay yerindeki mahallede oturuyorum. Saat 16.30 sıralarında e, kuvvetli şekilde otomatik tarama silah sesleri duyduk. E, dışarıya baktığımızda e, büyük bir kalabalık, topluluk gördük. İçlerinde bir gün polis vardı, işte vatandaşlar vardı. Sonra evin önüne baktığımızda şurada da, e, bir bayanın, genç bayanın yaralandığını gördük. E, işte müdahale ediyorlardı, avlu mavlu attık yukarıdan, tampon yaptılar. Ambulans geldi işte aldı neyse. E, de bir parti konuşması varmış e, oradaki şeylerden dolayı tam şu şekilde partinin olduğu şey parti konuşmasının olduğu yere doğru karşı taraftan ters yönden arabayla geçiyorlar ve o arada e, bir uzun namlu bir de silahlarla tabancalarla tarayarak şu istikamete doğru gidiyor bu kadında. Sana diyorum şurada bir yerde oturuyormuş. Kayınpederine gidiyormuş galiba. Karşı taraftan da Süleyman Soylu ve yanındaki kalabalık geldi. Dernek binasına girdiler. Girişi kapattılar. Oradan da girişi kapattılar üç yönlü. Buraya giriş kesinlikle kimseyi sokmadılar o anda. E, bir saat sonra çıktığımda yukarıya anneme, annem hala şey, kombi patlı zaten diyor, titriyor. Marketten geliyor, marketten gelirken az da gelsem kurşun bağ geliyordu. Ondan oradan beni bir komşu aldı oraya evine götürdü. Ortalık durulayınca da orada kaldım. Korktuk doğrusu çok yani korku geçiyor, korkuş geçirdik.